Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün bir asgari ücretle envanter dizeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi bir asgari ücret 581 dolar yapıyor. Evet arkadaşlar, ilk skinimiz Glock Neo Noir. Görmüş olduğunuz gibi skin gayet güzel. Elde tutuşu olsun, görüşü olsun. Benim gayet hoşuma giden bir skin. Bunun Steam fiyatı yaklaşık 16 dolar. Yani bu fiyata güzel bir Glock skin olduğunu düşünüyorum. İkinci skinimize geçtiğimizde de burada USPS Neo Noir görüyoruz. Bu sefer de yine aynı kaplama stilini seçtim. Yani açıkçası Glock'la uyumlu olsun diye bunu seçtim. Bu skin görevde kullanılmış ve yaklaşık fiyatı 23 dolar civarında. Yani Steam'de o fiyat civarında bulabildim. Bunun da yine görünüşü, elde tutuşu gayet hoş bir USPS skin olduğunu düşünüyorum. Yine bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi de Deagle ile karşınızdayım arkadaşlar. Deagle tercihimizde kırmızı alarm olarak seçtik. Bu görevde kullanılmış ve yaklaşık fiyatı Steam'de 30 dolar. Bu da yine gayet güzel bir skin. Deagle'da kullanabileceğiniz, daha çok benim de hoşuma giden bir skin. O yüzden bunu seçtim. Evet, Mac'ten olarak da oyuncak sandığı seçtim arkadaşlar. Bu da görevde kullanılmış. Yani açıkçası bütçemize göre bir Mac'ten. Yani daha iyi Mac'tenler de vardır elbet tabi. Bu 5 dolar civarında bir fiyat. Görevde kullanılmış, tekrar söyleyeyim. Yani belki aranızda bunu beğenmeyenler olabilir ama dediğim gibi kalan bakiyeye göre seçtiğim için yani 5 dolar civarında bence alınabilecek güzel bir skin olduğunu düşünüyorum. Evet, MP9 Yakut Zehirli Dart skin ile karşınızdayım arkadaşlar. MP9 olarak da bunu seçtik. Bu fabrikadan yeni çıkmış ve yaklaşık 3,5 dolar civarında. Yine Mac'ten gibi çok fazla para harcamak istemediğim için böyle bir MP9 tercih ettim ve kırmızı temalı olması için daha çok birazdan göreceğiniz gibi eldiven ve bıçağa uyumlu olduğu için daha çok bunu seçtim arkadaşlar. Evet beyler, şimdi de Galil ile karşınızdayım. Galil çatışma skin'i. Bu da fabrikadan yeni çıkmış. Yaklaşık 3 dolar civarında. Yani yine dediğim gibi kırmızı temalı bir Galil seçtim. Yani bu fiyata bence en güzel Galil buydu. Bunu da yine tercih edebilirsiniz. Evet, FAMAS tercihimizde Athena'nın gözü arkadaşlar. Bu görevde kullanılmış ve yaklaşık 6 dolar. Bu skin bana da biraz pahalı geldi. O yüzden hani sizin bunun yerine daha çok beğendiğiniz bir FAMAS skin'i varsa onu tercih edebilirsiniz ama ben video için biraz da uyumlu olması amacıyla bunu seçtim. Yine elde tutuşuna baktığımızda bence hoş duruyor. Skin dediğim gibi biraz pahalı. Bunun yerine başka bir şey tercih edebilirsiniz. Evet, SSG tercihimiz de Hezeyan oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da güzel bir skin. Eski bir skin. Yani herkesin bildiği bir skin olarak düşünüyorum. Bu fabrikadan yeni çıkmış ve fiyatı yaklaşık 3 dolar. 3.20 dolar falan olması lazım. Gördüğünüz gibi benim gayet hoşuma giden bir skin. SSG çok kullanmasam da ya kullanan arkadaşların envanterine ekleyebileceği bir skin. Evet arkadaşlar, AK Skin'i olarak Orbit MK01'i seçtim. Bu da yine kırmızı temalı güzel bir AK. Bu az aşınmış ve Steam'de fiyatı yaklaşık 33 dolar civarında. Yani bence birazdan göreceğiniz eldiven ve bıçakla uyumlu bir skin, AK skin'i. Elde tutuşuna baktığımızda da gayet hoş duruyor. Siyahlar, kırmızılıklar olsun. Dediğim gibi bu da güzel bir skin. AK-47 skin olarak bunu seçtik. Evet arkadaşlar, M4A1 skin'de geldiğimizde de burada da hiper canavarı seçtik. Herkesin bildiği gibi Hyper Beast. Bu görevde kullanılmış. Yine fiyatı 32-33 dolar civarında Steam'de. Bu da bu fiyatlara alabileceğiniz çok güzel bir M4A1 skin olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi renkleri olsun, elde tutuşu olsun. Yani gayet hoşuma giden bir skin ve bu fiyatta bence alınabilecek en güzel skinlerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, AWP skinimizi az çok tahmin etmişsinizdir zaten. Bunda da Neon Noir'i seçtim. Açıkçası Glock ve USPS ile uyumlu olması için bunu seçtim. Ama yine zaten gayet güzel bir skin AWP. Eski bir skin, herkesin bildiği bir skin. Bu da görevde kullanılmış ve yaklaşık Steam fiyatı 31-32 dolar civarı olması lazım. Belki daha ucuza da bulabilirsiniz. Şu an videoyu çektiğim an itibariyle bulabildiğim fiyatları söylüyorum size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elde tutuşu olsun, zaten hepinizin bildiği bir skin. Yine benim gayet hoşuma giden, sevdiğim bir skin ve Glock ve USPS'e de gayet uyumlu olacaktır. Evet arkadaşlar, son olarak da eldiven ve bıçak tercihimize geçtiğimizde gördüğünüz gibi eldiven, kırık diş eldivenleri, iğne ucu, savaş görmüş. Yaklaşık Steam'de 130 dolar civarında bir fiyatı var. Bıçağımız ise hayatta kalma bıçağı Kızıl A. Bunun da yaklaşık Steam fiyatı 250 veya 255 dolar olması lazım. Görevde kullanılmış. Yani bence bu fiyatlara alabileceğimiz güzel iki tane skin, eldiven ve bıçak olarak gayet de uyumlu duruyorlar. Özellikle bu bıçağın animasyonları benim hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi şu animasyon fırlatması falan benim hoşuma gidiyor. Yani bu fiyat aralığında da baktığımızda alınabilecek güzel desenli bıçaklardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Eldiven olarak da bu eldiven, yani Battle Scar, savaş görmüş bir eldiven. Fiyatı dediğim gibi 130 dolar civarında. Yani bunu eldiven normalde çok tercih ettiğim bir eldiven değildir. Yani çok sevdiğim söylenemez ama bu fiyat aralığı olarak yani bu fiyatlara bulabileceğiniz bence özellikle bu bıçakla da uyumlu iyi bir eldiven olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu topladığımız envanterle yaklaşık 578 dolar civarı bir fiyat yapıyor. Yani kalan bakiyemiz 3 dolar civarı falan oluyor. Kalan bakiyeyle de istediğiniz şey yapabilirsiniz 3 dolarla. Ne yapabilirse yani istediğiniz bir skin varsa, videoda koymadığım herhangi bir silah almak istediğiniz skin varsa ona harcayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir asgari ücretle envanter dizimine baktık beraber. Yani genel olarak silah seçimleri bence fena değildi. Yani daha iyisi de yapılabilirdir elbet ama bu daha çok benim hoşuma giden skinleri seçmeye çalıştım ve daha göze hitap edecek şekilde ve eldiven ve bıçakla da uyumlu olması için daha çok kırmızı temalı skinler seçmeye çalıştım. Yani evet, bu şekilde genel olarak söylemek gerekirse envanterimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki video önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.